Çerkezköy'de özellikle sabah ve akşam saatleriyle okul çıkışlarında kilitlenen Altıyol Kavşağı acil çözüm bekliyor. Çerkezköy Belediye Başkanı Vahap Akay, Büyükşehir Belediyesi'nin bir an önce çalışmalara başlaması gerektiğini belirtti.
Altıyol Kavşağı ile ilgili bir düzenleme çalışmasının olduğunu tekrar ifade ettiler. Ee, bunu bir önergeyle sorduk. Ee, yani yakın zamanda gelecekler sanıyorum. Böyle bir bilgi aldım. Gelip e, inşallah paylaşırlar. Paylaşırlarsa fikirlerimizi söyleriz. Ee, bir an evvel Altıyol Kavşağı'nın artık ne yapılacaksa yapılmasını bekleyen taraftayız. Onun dışında bir önergemiz daha vardı. Akbank arkası ile ilgili Büyükşehir Belediye'mize. Ee, bunu geçmişte Büyükşehir Belediye Başkanımız o alanda otopark yapılacağını ifade etmişti. Ee, bizim tahsis ettiğimiz alan. Bizim geçen ay verdiğimiz, geçen ay sanıyorum önergede Büyükşehir Belediyesi'nin orada bir katlı otopark yapmayacağını ifade ettiler. Başka bir alanda otopark yapma planları olduğunu söylediler. Dolayısıyla Akbank arkasındaki katlı otopark planından geçen ay itibariyle yazılı olarak vazgeçtiklerini ifade ettiler. Yeni bir alandan arayışlarını söylediler ama nerede aradıklarına dair bir fikrim yok.